Herkese merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gri buzdolabımı nasıl temizlerim ve el izlerini nasıl yok ederim onu göstereceğim arkadaşlar. İç ve dışını temizleyeceğim. Evet, şimdi başlayalım arkadaşlar. Lekeleri göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi her tarafta el izleri var. El izlerini nasıl yok ederiz onu göstereceğim. Şimdi içinden başlayalım arkadaşlar silmeye. Evet arkadaşlar, içleri benimki cam. Camları nasıl temizliyorum? Şimdi malzemelerimi geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ılık suyum var arkadaşlar. Daha sonra karbonatımı dökeceğim arkadaşlar. Bir paket karbonatı dökeceğim. Benimki limonlu arkadaşlar. Limonlu da kullanabilirsiniz. Sade de kullanabilirsiniz. Herhangi bir karbonat olabilir arkadaşlar. Karbonatı düz karbonatımı döküyorum arkadaşlar. Karbonatımı döktüm. Şimdi kaşıkla karıştıracağım. Miktarınızı kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar kullanacaksanız. Benim buzdolabım biraz büyük olduğu için bir paket karbonat koydum. Biraz da su koydum arkadaşlar. Leğenin şuraya kadar gelmesine. Şimdi karıştırıyorum ve buzdolabımın içini sileceğim. İsterseniz böyle bezle kullanın, isterseniz fısfısa da koyabilirsiniz arkadaşlar. Hangisi kolayınıza giderse onu yapın arkadaşlar. Şimdi ben fısfısıma koyacağım. Evet arkadaşlar, fısfısıma koydum. Şimdi hiç kullanmadığım bir bezle sileceğim arkadaşlar. Şimdi fısfısımla sıkacağım her tarafını camın. Böyle bir sileceğim arkadaşlar. Durulamak için de suyla yıkayacağım. Karbonatı direkt attığınız zaman arkadaşlar camınızı çizebilir arkadaşlar. O yüzden suyla karıştırdığınız zaman hiçbir şey olmuyor. Daha iyi kullanışlı oluyor arkadaşlar. Size de böyle tavsiye ederim. Camlarınız hiçbir çizilmez arkadaşlar suyun içine koyarsanız. Karbonatınız pütür pütür olduğu için o yüzden camınızı şey yapar, çizer.
Şimdi arkadaşlar camlarını silip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sildim camlarımı ve şimdi yıkayacağım, durulayacağım arkadaşlar. Camlarımı çıkartıyorum. Çok dikkatli çıkartın, çizilmesin. Hepsini çıkartacağım arkadaşlar. Hepsini çıkardıktan sonra durulamayı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hepsini çıkartayım. Bir tane kaldı yukarıdaki arkadaşlar. Hepsini tek tek durulayacağım arkadaşlar. Yavaş yavaş durulayın ki arkadaşlar kırılmasın. Arkasını önünü böyle durulayacağım arkadaşlar. Daha sonra kurulayacağım. Evet arkadaşlar, camları kururken içini bir sileceğim arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde karbonatlı suyumu sıkıyorum ve yapıyorum. Daha sonra arkadaşlar bir bezle durulamanız gereklidir. Yoksa sarılıklar tekrar oluşur. Arkadaşlar şimdi her tarafını tek tek yapayım. Her tarafını silip geliyorum. Şimdi de durulayım arkadaşlar. Her tarafını. Her tarafını durulayım ve camlarını takayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, her tarafını sildim ve camlarını yerleştirdim. Gördüğünüz gibi yakından da göstereyim. Pırıl pırıl parlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl parlıyor. Her tarafını temizledim. Gördüğünüz gibi her tarafını temizledim arkadaşlar. Pırıl pırıl oldu. Şimdi de dışını, gri yerini nasıl lekesiz, el izi olmadan sileriz, onu göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de aynı şekilde fıs fısımla sıkıyorum. Her tarafına.
Kuru bez alıyorum arkadaşlar. Kuru bezimi. Böyle değil de arkadaşlar, yandan yapmalısınız. Böyle yaparsanız arkadaşlar bez iziniz kalır. Ama yandan yaparsanız hiçbir bez izi kalmayacaktır. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir bez izi kalmıyor. Şimdi her tarafını silip geliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir leke kalmadı ve parmak izleri hiçbir yerde yok. Lekeler ve her şey gitmiştir. Bu yöntemi size de tavsiye ediyorum. Harika bir sonuç. İçini tekrar göstereyim size. Pırıl pırıl parlıyor arkadaşlar. İçi de gördüğünüz gibi harika. Bence size de tavsiye ederim arkadaşlar. Ben bu yöntemle harika buzdolaplarım tertemiz oluyor. Size de tavsiye ederim. Bugünkü videom da bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atıp ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.